Şu orduya gidek mi, pancarından yiyek mi, kara lastik giyek mi? Hey başkan gel gidek. Gidek gidek gel gidek, orduya gel gidek. Orduda fındık başladı, hey başkan gel gidek. Fındığından çec olur, harmanları düz olur, patozcudan naz alır, hey başkan gel gidek. Gidek gidek gel gidek, orduya gel gidek. Orduda fındık başladı, hey başkan gel gidek. Gidek gidek gel gidek, orduya gel gidek. Orduda fındık başladı, hey başkan gel gidek.